Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da oyuna tekrardan gelmiş olan fakat yenilenmiş bir şekilde gelmiş olan Bugatti'nin Bolide adlı modelini alacağız. İnsan fakir olunca nasıl söyleyeceğini de bilemiyor. Bolid, bolay, boldiye, boliç, bol, bol şey, bol çikolata.
Avantgard ne amına? Avantgard.
Neymiş? Bolide. Ya şimdi bu böyle bizim okuduğumuz gibi okunmuyordur arkadaşlar. Bunu zengin arkadaşlar daha güzel okur diye düşünüyorum. Ben Bolide diyeceğim.
Çok da yağında.
Bugatti'nin Bolide versiyonu hem de yenilenmiş versiyonu geldi sevgili dostlar ve ben de bunu bedavaya almayı çok da planlamıyordum. Fakat oyuna giriş yaptığımda şöyle bir şeyle karşılaştım. Onu da sizlerle göstermek istiyorum. Şu an şu arka planda görmüş olduğunuz Tesla'dır, Bentley'dir, McLaren'dır, Koenigsegg'dir, Bugatti'dir. Mesela sağ tarafta Bugatti'yi görüyorsunuz, beyaz olan. Bugatti'miz vardı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi yeni bir gün şeyle birlikte, böyle yeni bir işbirliğiyle birlikte Bolide versiyonu da gelmiş oldu arkadaşlar. Tabii ki de bakın sol tarafa baktığınızda şu an 36.000 UC'ye 100 tane şanslı kupon. İşte 9.000 UC'ye 275 şanslı kupon, 375, 750 şanslı kupon şeklinde ilerliyor. Ve ben de şöyle kafamı sol alta doğru bir bakayım dedim. Siz göremiyorsunuz şu anda ama sol alt tarafa tıkladım. Sonra ben buradan ödül alma kısmına tıkladım. Sağ üst tarafa baktığınızda 4922 tane kupon biriktirdiğimi gördüm. Ve bu kuponlar tabii ki de bana 3 tane şanslı madalya yapıyor arkadaşlar. Bu 3 tane şanslı madalyayı aldığımda ise zaten yeni gelmiş olan modellerin içerisinden bu modeli alabiliyorum. Nerede kardeşim bu? Ödül ön izlemesi. Ödül al. Al abi al. Aynen bundan bahsediyorum. Bunu direkt 3 Bugatti parasına bedavaya 0 UC'ye bunu alabiliyorum arkadaşlar. Tabi bunda kırmızısı da var. Mesela bunu da direkt bir tane Bugatti parasını alabiliyoruz. Mavi şimşek var. Mavi şimşeği de bir Bugatti parasını alabiliyoruz. Fakat buradan sadece bunu açıp dağılalım istiyorum ben. Yani bunu direkt ben bedavaya bunu alayım ve dağılayım istiyorum. Şimdi bunu alınca bu Bugatti'den bizden 2 tane olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu da alırsam 3, bunu da alırsam 4. Böyle araba galerisine falan baktığımızda da burada galerimize bir şeyler de koyabiliyoruz vesaire vesaire. Şahesere geçtim zaten. Şaheserle çok da bir işimiz yok aslında. Ama şey neredeydi abi bu? Evet, buraya girdiğimizde ikinci seviye olduğunda özel jant kapağı alabiliyoruz. Mesela bu arabanın özel jant kapağını alıyoruz. Ve ne oluyor? Bir dakika, rengi mi gidiyor yani? Renkliyken rengi mi gidiyor acaba? Yoksa bu jant kapağını kullan mı yazıyor? Kullanma mı? Kullan diyor. Kullanınca kapak kötü oluyormuş lan böyle o zaman. Jant kapağı geç abi bunu. Jant kapağını geçelim abi.
Geç abi. Geç.
Öldürme sandığı mesela 3 tane olunca öldürme sandığı açılıyor. En azından böyle üstünden geçince mesela ölüm duyurusu var mı abi bunlarda? Yok ama mesela bak Bolide'nin kromu böyle bir öldürme kutusu sağlıyor bize. Özel ses, artık bir Bugatti'ye sahipsin. Hadi gel Bugatti'me bin falan filan diye bir şeyler söylüyor. 5. de konteyner görünümü var. Aslında konteyner görünümünü de almak istiyorum. Özellikle özel plakayı çok almak istiyorum ama tabii ki de bunu açabilmek için şimdi 3 tane parçacık var. 3 tane ile bir tane alabileceğim. İkinci seviye olmuş olacak. Geriye kalan 1, 2, 3, 4 tane daha Bugatti parası gerekiyor ki ben buradan özel plakaya kadar alabileyim. Bunu yapabilecek miyim? Tabii ki de hayır.
Allah Allah.
O zaman hemen şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. 4922 parayla ben buradan ödül alma kısmından buradan direkt 4500'e 3 tane Bugatti parasını alıyorum. Bak bunu da çok almak istiyorum. Bu o mu lan yoksa? Ya şu mu şu mu? Kesinlikle bu bence. Ben bunu almak istiyorum arkadaşlar. Bunun da ücreti 422 zaten. Bunu da alabilmek için azıcık bir şey de UC yüklemem gerekiyor. Tabii ki de nereye bağlanacağım? Lider app'ine. Arkadaşlar nereden alıyoruz UC'lerimizi? Tabii ki de Lider app'inde. Sizler de ucuz, hızlı ve güvenli bir şekilde PUBG Mobile'den UC alışverişleri gerçekleştirmek istiyorsanız Lider app'ini tercih edebilirsiniz. Sadece PUBG Mobile mi? Tabii ki de değil. Buradaki görmüş olduğunuz Valorant, Mobile Legends, LoL, Metin 2, Wolf Team, Supercell'in oyunları ve daha birçok oyundaki pin alışverişlerinizi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Ben direkt buradan PUBG'ye tıklıyorum. ID yükleme Türkiye'ye tıklıyorum. Aşağıya doğru indiriyorum. Şöyle bir 16.200 UC. Aynen 16.200 UC şu anda satın almak diyorum. ID'mi 512 517 808 dedim. Sepete ekle diyorum. Hemen buradan satın alımımı gerçekleştiriyorum. Bitti. Şu anda bitti arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hızlı bir şekilde satın alımımı yaptım. Hatta şu anda satın aldım ve saatlerimiz 19.19'u gösteriyor. Bakalım UC'miz ne zaman gelecek görelim. Evet sevgili dostlar, bir 8100 UC'miz geldi. 8100 UC'nin 2100'ü zaten hediye, 6000 diye yazıyor zaten. 23 geçiyor şu anda, 4 dakika oldu. Hemen diğeri de zaten eklenip bir anda zaten orası çat diye 12.000 olacaktır. Hemen onu da bekliyoruz. Evet, hala 24 geçiyor. 30 saniyenin ardından tekrardan diğer UC'miz de gelmiş oldu. Hemen şöyle yaptığımızda sağ üstteki UC'miz de güncellenmiş olacak. Aynen öyle. Hemen şuradaki hediyelerimizi sizlerle birlikte toparlıyoruz arkadaşlar. Tekrardan ufak bir hatırlatma. Lider app'ini açıklama kısmından hemen kaydını oluşturuyorsun ve bunun içinden de 6000 UC'yi kazanıyorsun. Iiii! En kötüsü geldi. Niye öyle oldu ya? Gitti 1800 UC verdi, Allah kahretsin. Tamam, olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Hiçbir problem yok. Hiçbir sorunumuz, sıkıntımız yok arkadaşlar. Şimdi nereye geliyoruz kardeşim? Ulan burada da benim 53 param var. %50 indirimim var. Ben buradan bir şeyler de alabilirim. Almaya da bilirim. Yani çok karışık. Gerçekten çok karışık. Ne yapayım? Burayı mı fullleyeyim? Neyi fullleyeyim? Ben anlamadım ki kral. Burada bakacağım. Buna da bakacağım arkadaşlar. Birazcık bekleyelim buradan. Yana bir problemimiz olmasın. Buradaki neyimiz? Satın alma bonusundan UC satın almadan bir şeyler falan filan diyor zaten. Geçtim burayı. Geldim Speed Drift'ime. 600 para yapmam lazım. Benim 600 para yapmam lazım. Şuradan da zaten 2400 UC harcayarak oradan onu alabilirsin falan diyor zaten. Benim şöyle bir ilerlemeye başlamam gerekiyor sevgili dostlar. Umarım şöyle artı 2 artı 3 ile ilerlerim diyecektim. Yapamadım tabii ki de onu. Hemen temkinli hızlanmaya devam. Yavaş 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 şöyle bir hızlanalım reisim. Bir de eğer hızlanamazsak bizden şey de yapabiliyormuş bu arada. Neydi onun adı? Parayı geri de verebiliyormuş UC'yi falan filan. Öyle bir olayı falan da varmış. Umarım olur. 5. seviyeden sonra ama yani onlara göre o yanmaya başladık şimdiden. Tamam, sen beni yoracaksın büyük ihtimalle. Umarım alabiliriz bu arada o Şeyi. Aha 2 mi geldi? Hız artı 2 atladı. Çok güzel. Şimdi 1000 hızlanacağız ama bu çok UC ya. Kral yapmasak mı ya? Of! Ya işte bak böyle şeylerin olmasını istemiyorum. Bak buradan itibaren 2-3 falan bir anda gelmen lazım ya. Direkt biner UC'yi seni halletmemiz lazım. Yan başarısız. Tamam çok güzel abi, harika. Bu sefer her türlü başarılı olacaksın diyor. Aha 2 atladı. 2 atladı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir saniye. Direkt buradan sol taraftaki kızıl ahenk setini al diyor. Ben bunu al basınca kırmızıyla bunu mu alacağım? Yoksa maviyi de alabilecek miyim? Bak şu an orada. Of bir saniye bak. Bak mevcut diyor, kırmızı diyor ama bir saniye dur. Bir saniye dur. Bir dakika, ödül alma. Bu değil mi zaten abi şu anda? Bu aynısı değil mi? Bakacağım abi. Döşünde böyle mor bir tane kart vardı. Bunda var mı mor kart? Var abi. Direkt bu mu acaba ya? Ne olur bana maviyi sorsun. Hayır, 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 hayır. Hayır, senden bahsetmiyordum. Neyse 100'e bunu alacağım. Tamam 100'e bunu alacağım. 522. Birazcık daha UC harcayarak abi 600 olup o mavi kıyafeti de alacağım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Buradaki UC ile bunu yapmam gerekiyordu. Gerçek manada söylüyorum. Hadi reisim bir hızlanalım. Hadi reisim bir hızlanalım. Hatta birazcık zamanı şu şekilde geçirelim. Direkt temkinli hızlan diyelim. Yanıyorsan yan, geliyorsan yanma. Hemen şöyle devam edelim. 60 UC'ye bir kere daha hızlandık. Artı birimiz geldi. 180'e yandık. 180'e bir daha yandık. Bir kere daha bastık. Bir yine bir artı bir hızlandık. Bak işte böyle yapma ya. Şimdi 500-500 falan harcatacaksın bana. 1000 harcatmaya başlayacaksın şimdi. Kral bir kere daha direkt geçer misin? Geçmezsin. Bir kere artı bir daha. Ne oldu şimdi? Hala 9000 UC'yi çok harcamadığımız için daha 275'e bunu da açamıyoruz abi. O yüzden bizim 2500 UC'ye temkinli hızdan taraflarına gelmemiz lazım. Umarım tek de geçersin. Okey. Bir kere daha. Lütfen. Artı 2 falan gel. Ya biri gelme işte ya. Oo. Şimdi ben 5800'e nasıl hızlanacağım şimdi seninle? Al. 600'e bunu alırım. Bugatti'yi de almam. Öyle kalır. Tamam mı? Bugatti'yi de almam. 275'e buradan paramı da alırım. Sol tarafta 797 bir daha kalır burada. Ben de buradan bir tane direkt Bugatti Bolide'yi alırım. Hayırlı uğurlu olsun derim. Tamam derim. Bunu kullanıyorum derim. Hayırlı uğurlu olsun derim. Direkt bunu da almış olurum arkadaşlar. Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Ben Oğuzhan Özyetiş. Evet. Şimdi envanterime geliyorum. Arabalara geldim. Reisim sedana tıklıyorum ve Bugatti'm nerede benim Bugatti? Benim Bugatti'm nerede reisim? Bugatti'mi verir misin bana? Buraya gel kardeşim. Çok teşekkür ediyoruz sana. Bugatti'mizi de almış olduk mu? Bugatti'mizi de almış olduk mu? Almış olduk. Haydi hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şuna bir daha basalım. Arka planımızda dursun diyeceğim de bunun burayı düzenlemem lazım benim. Tamam. Bunları da ben ufaktan böyle bir salaktan bir düzenleyeyim, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kostümümüzü, setimizi şu şekilde ayarladık. Gayet de güzel gözüküyor. Arka planımızı da güzel bir şekilde Bugatti'mizi çektik. Ne yapacağız tabii ki de hemen oyunumuza geçiş yapıp güzel bir şekilde solo vs squad maçımıza bir geçişimizi yapalım.
Arkadaşlar Bugatti'yi aldıktan 4 gün sonra tekrardan selamlar. Neden 4 gün sonra diyorum? Çünkü ben video çektiğimi unuttum. Ne demek yani video çektim? Bir insan video çektiğini nasıl unutabilir diyeceksiniz. Hemen anlatıyorum. Ama şu fight'ın bitsin hemen anlatacağım. Şu fight'ın bitsin hemen anlatacağım. Ses geldi. Buraya ses geldi. Arkaya atladı. Evet. Vallahi kaskım yoktu, zırhım yoktu ama iyi çıktık buradan da. Tamam. Tamam. Sana bir reload. Arkadaşlar ben hadi oyuna geçelim dedikten sonra yayına girmem gerekiyordu. Yayına girmem gerektiği için de öyle salak gibi kaldı video öyle. Sonra ben daha dedim ne videosu çeksem ne videosu çeksem diye düşünürken dedim ki ulan zaten benim çekmiş olduğum bir video. Ya bir video zaten çekiyordum ben, onun niye devamını çekmiyorum? O da öyle kalmış oldu arkadaşlar anlayacağınız. Reisim merhabalar. Yine de şöyle bir almış olduk, kusura bakma. Bir yandan konuşuyorduk ama lafı böldün gibi oldu biraz. Ama hiç önemli değil. 8 insan var gözüküyor. Zırhım yok bir de. Şuna reload çekeceğim ama benim bu silahı bırakmam lazım. Çünkü bu silahla oynayamıyorum. Oley, zırhım da var artık. Şu önümde mi adam? Şöyle bir bomba sallayacağım. Sanki düşman oradaymışçasına. Güçlendirme taşım var. Oo, bir dakika. Bir dakika. Fight'a girmeden önce hemen güçlendirme taşıyla gideceğim. Hemen bir şeyi basacağım. Reis M4 alabilir miyim? Güçlendirme metalin çıktı, iyi oldu. Hemen bunu aldım, fırına attım. Ayak sesi geliyordu ama galiba tam önümde zaten. O fight'a şu an giremem. O fight'a şu an giremem. Şunu alayım öyle gireyim. Olur da ölürsem ne oluyor? Geriye sardırıyor. O benim için daha iyi çünkü. Buradan boş yere gereksiz bir şekilde ölmemiş oluruz. 10 saniye bekleyemeyecek miyiz kardeşim? Tamam, çok güzel. Hemen elimize bunu da alalım. Çok güzel. Ölüyordum mesela. Mesela ölüyordum. Ama Allah'tan ölmedim. Taş gitmedi boş yere. Şunu atalım. Ulan bir tane ortadan AMR falan verirse çok tatlı olur bizim için ama umarım verir. Bu arada arkadaşlar videomuzu izlerken ne yapmayı unutmuyorsunuz? Tabii ki de videoya like atmayı ihmal etmiyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Like atan herkesin eline koluna bacağına yüreğine sağlık. Eyvallah. Bu arada hesabın nicklerini ben sürekli değiştiriyorum. Biliyorsunuz her gün TikTok'ta canlı yayındayım. Akşam saat 8'de, 8.30'da, akşam saat en geç 9'da açıyoruz yayınımızı. Ve her gün canlı yayındayız arkadaşlar. Bu canlı yayın esnasında da yani ghost olmasın, oyunda ismimi Doch olarak görüp yayına gelip bakmasınlar diye sürekli değiştiriyorum arkadaşlar. P90 da var. P90'ı da alacağım. P90 yakın mesafe iyi olur. Güzel olur bizim için. AMR'nin mermisi ha bitti, ha bitti, ha bitecek derken onu zaten o şekilde kullanırız. Bir tane daha güçlendirmem var. Güzel. En azından bir tanesini kaybedersem bir tanesiyle devam edebilirim. Hemen şuradan koşalım. Evet. Burada fightlar var mı diye gidiyorum. Orada araba bile var. Fight'ı bırak. Orada araba var reis artık. Yani Oraya inmemiz şart oldu. Bölgedeki oyuncu sayısı 3. Peki nerede bu? Gördüm, duydum. Bum. Şöyle yapsam. Adı. Şöyle yapsam. Hatta ölmeyeyim diye bir de şunu yapsam. Şimdi bu adam nerede? Hala bölgedeki oyuncu sayısı 3 yazıyor. Gariptir ki. Allah Allah. Vurdular. Adam tabii ki de nerede? Küçük odada. Şu an dışarıda. Ya <laughs> hayır ya. Boş yere mermi harcadım. AMR'yi sevmiyorum bu yüzden ya. AVM okey abi yani benim için. Şaka mı? Kanka arkadaşını tut. Bir loot. Hala loot atıyor. Arkadaşı almasın. Oğlum tutsana arkadaşını ya. Vursana şu salağı ya. <laughs> Hala arkadaşını tutmuyor. Vur vur, işte bu ya. İşte bu ya. <laughs> Heh. Onu da vur. Memo'yu vur. Oğlum Memo'yu vur. Memo'yu vur. Oğlum vursana çocuğu. Heh. Bu işte ya. Ya loot'una düşkün olursan, arkadaşını tutmazsan bak ne oluyor, gördün mü? Al. Al. Al sen orada loot'unu at. AMR'yi al, P90'ı al. Arkadaşım beklesin, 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 beklesin. Hala loot atıyor ya çocuk. Neyse dur bir sonraki maç. Evet. Yine geldik zurnanın zırt dediği yere. Ne yapıyoruz? Gene mekanımıza atlıyoruz. Bakalım neler olacak. Hemen şöyle bir atlayalım. Buraya atlıyoruz ama burada bazen de kaskımız olmuyor, zırhımız olmuyor. Böyle deli dana gibi dolanıyoruz buralarda. Var abi düşmanlar. Şöyle. Var mı daha fazla? Şöyle mesela. Oğlum ikiye niye ayrıldınız bir anda ya? Oo. Çok tatlı döndük. Gerçekten kilimi gene çaldılar ya.
Sen çaldın kanka. Oğlum hareket et lan. 2 mermim var zaten. Kardeşim şuradan bir kask alabilir miyim? Alamam ama güçlendirme taşı alabilirim. Bu güzel. Bu güzel. Hemen aşağıya yürüme vaktim geldi bile yani, öyle söyleyeyim size. Tamam. Bunun finişi gelir diye düşünüyorum. Hala kaskım yok. Aa, orada bir tane kask var. Reisim çanta da orada bir tane var, böyle salaktan bir çanta, o da lazım olacak, onu da alalım. Kilim çalındı. Sol tarafta Scarface yazarsa kilim çalınmış demektir. Çünkü oradan bir ateş sesi geldi. Görmüyorum ama kesin çaldı ya. Abi ver hemen şunu, adamların üstüne araşlayalım. Ver. Ver reis ver. Hala kalabalık, bombalara bak. Gördüm adamı. Buradan ses geliyordu. Bu adam ortaya atacak mı? Ha sen ne yapıyorsun burada? Heh? Ne yapıyorsun burada? Oturmuş da beni bekliyor ya. Bir kişi daha var gözüküyor. Ne olur ne olmaz diye buradayım bu arada. Bana bakmıyorsun değil mi bir yerlerden? 8 verdi. Oo, bir tane sniper gelir buraya kesin. Bir AMR faciası daha gelecek herhalde. Bir güçlendirme taşı daha. P90 da var. Ya o P90 alacağız abi yani, P90 yani sonuçta alınmaz mı ya? Ver abi onu. Vallahi alacağız. Biz sonra buluruz diğer malzemeleri. Sonra buluruz. Bir oyuncu daha var burada gözüken ama şu an hiç ona gidemem. Aşağıya atladık. Ufaktan bir tane araba bulduk. İlerisinde de bir adet drop'umuz mevcut. Bir o taraflara bakacağız tabii ki de. Hemen şuna bir binelim. Belki orada da P90 mermisi çıkar. Birazcık daha rahat ederiz. Bilmiyorum. Umarım çıkar. Bunu almışlar. Bunu almışlar. Bunu cukkalamışlar. Bunu cukkalayan bir adam nereye gidebilir? Buraya gidebilir. Olmaz reis. Olmaz reis. Olmaz reis. Bir defa ban yedim, ikinci banı yiyemem. Konuşamam. Bir defa birisiyle konuştum, ban yedim oyundan. İkinciye konuşamam. Ufak bir kastı. Buradaki kaldırmada adam olabilir diye düşünüyorum. Aynen var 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 var. Bir tanesi patlattık ama.
Bir saniye, şöyle bir şey yapacağım. Arabayla geçen adam haricinde artı bir daha var. Bu adam kaldırmaya gidecektir diye düşünüyorum. Evet. Tam dediğim gibi oldu. Bum mu? Bak hemen önümde ayak sesi var ya. Şurada bir yerde ayak sesi var. Geldi diğer adam da. <laughs> O da onun çatısına atlamış. Allah'ım! Allah'ım! Bu da evin içinde zaten. Evin içine değdiremedim ama. Arabaya binin gidin diyecekler. Bug'dan gözüküyor adam. Arkadaşını finishlemeyeceğim. Çünkü arkadaşına geçecekler. Oğlum. Bir sabit dursana. Yok abi. Adam sabit mabitte durmuyor. Hadi. Drop geliyor. Drop'a gideceğim. P90 mermisi bakmam gereken konular var. P90'ı çok seviyorum. Ama sevemediğim noktası ne arkadaşlar? Tabii ki de görmüş olduğunuz gibi mermisini birazcık hızlı tüketiyor ve uzak mesafe spreyleri atamıyorsunuz bu silahla. Şu adamda kaldırma olmuş olması lazım. Aynen, kişisel şok cihazımız var. Arabamız zaten buradaydı. Hemen arabamıza binip buradan bir defolup gidelim. Drop'a doğru. Belki drop'ta gene P90 buluruz. Gidiyorum drop'a doğru. Gidiyorum. O araba geliyor. Sakin olalım, sakin olalım, sakin olalım, sakin olalım, sakin olalım. Oğlum bir sakin be.
Arabam çok yavaş kaldı ya. Geri geri geldiğim için arabam çok yavaş kaldı orada.
Tüh be.
Ulan burayı alıyordum ya. İkisini baydım zaten. Her neyse, oyuna yeni gelen Bugatti böyle gözüküyor arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümünde belirtirseniz sevinirim. Bugün şu an erken saatler olduğu için oyun oynayasım yok. Orucum zaten, uğraşamam şu anda. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.
Go, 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 yo, go.